Ben Kerem Kadiroğlu, Masterkey firmasında CTO ve iş geliştirme yöneticisi olarak çalışmaktayım. Biz Masterkey olarak tekstil, hazır giyim, moda sektörüne yönelik inovatif dijital çözümler sunmaktayız. Bu çözümler firmaların özellikle sürdürülebilirlik hedefleri, sıfır atık, Avrupa Birliği ile de şu an çok gündemde olan ikiz dönüşüm, yeşil dönüşümü destekleyen süreçlerini destekliyor. Maliyetleri ve süreçte yaşadığı zamanla ilgili sorunları kısaltıp verimliliğini arttırıyor.
Firmanızı ve sunduğunuz çözümleri kısaca anlatabilir misiniz?
Biz Masterkey olarak tekstil teknolojileri sunuyoruz. Sunduğumuz çözümler arasında 3 boyutlu CAD sistemleri bulunmakta. Fiziksel numunelerin maliyetli ve ekstradan çevresel bazı risk faktörleri de bulunmakta. Bu 3D sanal numuneler sayesinde marka ve üreticiler daha az deneme yanılmayla, daha az atıkla ve daha verimli süreçlerle tasarım yapabiliyor. Şu anda da Teknopark bünyesinde de bu çözümleri tamamlayıcı sanal showroomlar, gerçek bir mağazada nasıl tekstil ürünleri sergileniyor, bunların bir dijital ikizini sanal bir ortamda sergileme üzerine bir çözümümüz var. Bununla ilgili hatta geliştirmelerimiz de devam etmekte. Sanal kumaş veya benzeri alanlarda bu sistemi geliştirmeye devam edeceğiz.
Sektörünüzde sizi diğer firmalardan ayıran en güçlü yönünüz nedir?
Biz özellikle sektörde daha çok donanım yönüne yönelik çok fazla teknoloji sunan firmamız var. Biz yazılım tarafında çok güçlüyüz ve Türkiye için nispeten daha yeni niş AR, arttırılmış gerçeklik, VR, sanal gerçeklik ve yapay zeka gibi şeylerle desteklenen yazılım çözümlerimiz var. Ve biz Masterkey olarak uçtan uca, yani bunun satış, eğitim, destek, destek de en önemli kısmı, belki de en çok farklılaştığımız kısmı bu olacaktır. Üniversitelerle de işbirliğimiz var. Artı iş konseyleriyle beraber bunu uçtan uca destekliyoruz.
2026 yılı için en önemli hedefiniz veya üzerinde çalıştığınız proje nedir?
2026'da Avrupa Birliği'nin şu an çok önemli bir vizyonu var. Türkiye'deki üreticilerden beklediği. Buna ikiz dönüşüm diyorlar. Bu ikiz dönüşümün iki ayağı var. Biri daha fiziksel, yenilenebilir enerji, tekrar recycle materyaller gibi ama diğer tarafı dijital kısmı, bizden beklenen taraf. Daha az numuneyle daha verimli ve daha az atık oluşturan çözümler bekliyorlar Türkiye'deki tekstil ve hazır giyim üreticilerinden. Bizim de sunduğumuz ve üzerinde çalıştığımız çözümler bu alana yönelik.
Tech in Cube ekosistemi firmanıza nasıl bir katkı sağladı?
Büyük faydaları var. Altyapısı olarak bir kere ilk aklıma gelen internetten toplantı odalarına güvenlikli bir ortam. Bunlar cidden ufak gibi gözüken ama firmanın çok büyük gündemini, zamanını, kaynaklarını tüketen şeyler. Şu an Tech in Cube altyapısıyla bunlara vakit harcamadan sadece işimize odaklanıyoruz. Bizim için faydalı bir sistem.
Sizce teknokentlerde konumlanmanın girişimler için en büyük avantajı nedir?
Ben bunu birkaç başlığa ayırıyorum. Tabii ilk akla gelen vergisel kısım artı SSK veya başka destekler de olabiliyor. Evet, bu çok önemli. Özellikle ilk aşamalarda yeni çözümler geliştirirken. Ama bence şey kısmı göz ardı ediliyor. O iki kısım da çok önemli. Bunlardan biri networking. Burada yapılan etkinlikler, akademi sektör buluşmaları, konferanslar, seminerler. Bunlar önemli bir kısmı. Hem yatırımcı hem de kendi sektörel bağlantılarınızı geliştirme açısından. Bunun harici de prestij kısmı da değerli. Yani biz Teknopark'ta yer aldığımızı belirttiğimizde bir toplantıda marka tarafında daha ciddi, daha prestijli, bize bakılan bakış değişmekte pozitif yönde. Bunlar önemli avantajları.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle diyebilirim, sırf firmamız değil, sektör amacında biz tekstil ağırlıklı çözümler sunuyoruz ama Türkiye ihracatta artı üretimde güçlü bir ülke ve biz farklılaşmanın, rekabetin dijitalleşme, teknolojiden geçeceğine inanıyoruz. Fiyat ve kapasite bazlı rekabet artık çok zor, mümkün değil. Her zaman daha bizden ucuza üreten ülkeler olacaktır. Ama biz sunduğumuz bu yenilikçi çözümlerimiz, yerli iş ortaklarımız sayesinde farklılaşacağız. Bence en önemli kısımlarından biri üretim teknolojiyle el ele ilerlemeli.